Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kızımın yattığı yeri kızımın yattığı yere bakacağız. Bıcı bıcı bıcı. Birkaç tane daha burcu cubur götürelim onun için. Kurumuş üzüm, kurumuş üzüm ve nane. Seviyor bunları da, şimdi tok bayağı yem verdik ona. Şimdi bunları alalım. Bir de şuradan mısır alalım. Mısırı da bayılıyor ama benim şey yapmam lazım. Bir, bunlar bu arada kuru mısır yani. Daha pişmedi ama yine de yemeyi seviyor. Pişmeden kıtır kıtır yiyor. Şöyle burası onun yattığı yer. Biraz karanlık. Şimdi şu şekilde biz şurada çekelim videoyu. Şöyle arkadaşlar, buraya şimdi ilk önce nanesini koyuyorum. Nane. Naneye de bayılıyor. Arkadaşlar şurada kuru otları var. O kuru otların şöyle şurasına, şöyle şuraya koydum. Acıkırsa eğer. Bu arada arkadaşlar dışarıda da gezebiliyor ama akşamlar burada yatıyor. Ve kapıyı kapamıyoruz tabii ki. Havasızlıktan falan olabilir. Şöyle üzümünü koyalım. Buraya. Görebileceği bir yer olsun. Orada azıcık samanlar var. Onların üzerinde yatıp yemeyi çok seviyor. Şöyle görünüyor sanırım. Şimdi İnşallah görünüyordur. Sanırım şimdi görünüyor arkadaşlar. Şöyle yapsam görünür mü? Şimdi görüyor musunuz? Bekleyin, şöyle yaptım. Görüyorsunuzdur inşallah. Bakayım görünüyor mu? Hı, doğru hiza burası. Arkadaşlar şöyle bu mısır kırıp yemeyi seviyor. Ama kendi kıramadığı için kendi kıramadığı için ben şimdi bu mısırı onun için kıracağım. Çok memnun bu arada hayatından. Şöyle şurada tutsam. Şöyle mısırın birazcık kırdım. Bu arada arkadaşlar elin acımıyor mu, nasıl kırıyorsun falan diyorsunuzdur. Ee, biraz acıyor ama ben alıştım mısır kırmaya. O yüzden şimdi mısırlarımızı topluyorum. Durun şimdi şöyle gösterdim size. Burası doğru hiza sanırım.
Hop, yerden topluyorum şimdi. Şimdi içeriye arkadaşlar koyacağım. Bu arada koçanı da koyacağım. Koçanı şöyle göstereyim. Onu da koyacağım. Belki kendiliğinden yemeye çalışır. Ben koyunumu çok seviyorum ve arkadaşlar adını söyleyeyim size. Koyunumun adı, kuzu daha doğrusu. Kuzumun adı Rüya. Ne kadar hoş bir isim değil mi? Ben de çok seviyorum ismini. Şu şekilde alayım. Arkadaşlar şu şekilde biraz mısır kırdım. Şöyle belki daha sonra tekrar kırarız ama şimdilik yeter. İnşallah bulur diyerek şurada kartonun üzerine bıraktım. Rüya o kadar Rüya o kadar aç bir kuzu ki, durun şimdi nerede mısır? Aç bir kuzu ki mısır, kuru kuru mısır yiyor. Nane falan yiyor. Ot yemesi normal de yani nane, üzüm falan. Bu değişik değişik şeyler seviyor. Arkadaşlar hiç yerinden falan kalkmasın diye ben onun için buraya ot da getireceğim. En sevdiği otları bildiğim için kolay olacak. Tam olarak e, o bizimle üç dört gündür beraber ama ben onu çok sevdim, o da beni sevdi. Şimdi orada oturuyor. Genellikle ben onu hiç otururken görmedim. Buraya arada geliyordu ama ayakta bekliyordu nedense. Şuraya da toplayayım. Elim hafif de acısa, hafif acısa da artık onun için değer diyeceğim. Burası benim benim dedemle anneannemin bahçesi. Güzel işte. Şimdi bunu da yerine koyayım. Şu şekilde hemen şuraya biraz koyduk. Sonra toplayacağız sizinle. Yani ters koymak zorundayım çünkü şey oluyor, görünmüyor. İnşallah siz düz görürsünüz. Bir saniye. Elimdekileri bırakmadan şey yapamıyorum, o yüzden şuraya hemen koyayım. Kıramıyorum. Benim de böyle bir şeyim var. Böyle böyle yapmanız yeterli oluyor. Ben belki koçanından kendi daha kırılmadan yemek ister diye bırakacağım çok az da. Ama mısıra bayıldığı için çoğunu kırdım. Üzüm mü mısır mı dersiniz üzüm der. Sonra da nane mi mısır mı dersiniz mısır, mısır der. Üzüm de çok seviyor çünkü.
Evet, şu kadar da ona bırakıyorum kemirmesi için. Koyalım beraber. Şöyle bu mısırları buraya koymuştuk. Bulabilir inşallah. Şöyle. Bu arada arkadaşlar o şey Rüya bize ilk geldiğinde bitliydi. Biz onlara bitinden falan ilaç falan sıkarak arındırdık. Bu arada evi nasıl oldu? Şöyle şuraya üzümünü bıraktık. Burada nanesi var. Burada otları falan var. Onları da ben çok daha önceden koydum. Mısır var. Mısır koçanı var. Mısır koçanı biraz da şuraya koyalım. Giriş. Hemen girişte kapamasın. Şöyle buraları arkadaşlar falan. Ama çok karanlık. Şimdi en sevdiği otlardan dolduracağız. En sevdiği ot arkadaşlar bu. Ben bir sürü ot verdim ona. En çok bunu sevdi. Şimdi biraz kopardım. Böyle şu kadar yeteceğini düşünüyorum. Mısırının şöyle yanına biraz da ot koyduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. İnşallah girdiğinde beğenecek. Bu arada biraz da taze üzüm koymayı düşünüyorum. Şöyle taze üzümlerimizden hafif olmuş olanlardan bir tane alalım. Şurada gördüm. Çok az, şu kadar koymayı düşünüyorum. Tavuklar biraz şeyler, kavga ediyorlar herhalde. Ne yapıyorsun kızım? Allah. Ne yapıyorsun kızım? Sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar tavuklar şu an çıkmak istiyor ama onların yeri burası, çıkarlarsa toplayamıyoruz. Bir de kediler geziyor ortalıkta. Tavukçuklar böyleler. Ay sinek de bir gitmedi. Ne kızım? Gel üzüm var gel. Bakın yesin gözünüzün önünde isterse. Gel çok tok şu anda. İsterse yer. Arkadaşlar ben demin ona bir sürü mısırla üzüm verdim. O yüzden şu an çok tok. O yüzden yemek istemiyor. Doğal bu. Neden yemedi falan demeyin bana. Şöyle şunu da şuraya <laughs> ölmüş üzümlerinin yanına bıraktım. Bence çok beğenecek akşam girdiğinde. İnşallah da beğenir. Arkadaşlar şimdi son kez şimdi tavuklar şeyi gördü ya, kuzuyu gördü ya, şimdi stres oldu. Son kez sizinle canım kuzum Rüya'yı tarayalım. Allah oraya geçti kulağımdan. Şöyle tarıyorum. Ne kadar güzel oldun sen. Geldiğinde bize neredeyse griydi. Artık neredeyse beyaza yaklaşıyor. Değil mi kızım? Bıç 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 bıç. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.